Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımda kendin yap içerikli videolar paylaşıyorum sizinle ama nadiren de olsa vlog ya da alışveriş gibi videolara da yer vermeye çalışıyorum. En son alışveriş videomu yazın paylaştığımı fark ettim. O yüzden evde çok fazla ıvır zıvır birikti. Onları bir an önce sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, bugün aldıklarımı sizlere göstereceğim ama böyle kıyafet ya da o tarz paylaşımlar olmayacak. Daha çok işte kırtasiye alışverişi, do it yourself malzemeleri ya da uzun zamandır arayıp bulamadığım bir şeyi bulduysam onu göstereceğim. Bu tarz paylaşımlarda bulunacağım. Hadi bakalım, ben sabırsızlanıyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk olarak İtalya'dan aldıklarımla başlamak istiyorum. Aslında İtalya'dan döndüğümde hemen onlara sıcağı sıcağına bir video çekmek istiyordum ama hiç vaktim olmadı. Daha önce Avrupa'ya gittiğimde Prag'da rast gelmiştim buraya. Tiger diye bir mağaza. Kırtasiye gibi aslında ama kırtasiye dışında ürünler de var. Kopenhag markası, Danimarka markası sanırım. İnanılmaz güzel şeyler var. Yani siz eğer bu videoyu izliyorsanız büyük olasılıkla do it yourself de seviyorsunuzdur. Ve o mağazaya girdiğinizde kendinizi kaybedebilirsiniz. Ben öyle oluyorum şahsen. İtalya'da Floransa'da denk geldim ilk kez ve sonra Floransa'da dört beş tane olduğunu fark ettim. Sonra Milano'da çok fazla vardı. Yani İtalya aslında tam bir Tiger cennetiymiş. O yüzden ben bütün e, servetimi orada bıraktım <laughs> diyebilirim. Niye derseniz şimdi çok güzel içerisi, inanılmaz. Ama her şey böyle bir euro, iki euro derken bir bakıyorsunuz elli euroluk, altmış euroluk şey almışsınız. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Hemen orada neler aldım sizlere göstereyim. Şimdi kaktüse başlayalım. Ben kaktüs çok seviyorum. En son videom zaten biliyorsunuz. Ee, en son videolarımdan biri kaktüs kalemlikti. Şöyle bir kalem aldım. Güzelliğine bakar mısınız? Kaktüs şeklinde saksısı var. Böyle buraya yerleştiriyorsunuz. İnanılmaz tatlı bir kalem. Bunu tabii görünce hemen kaçırmadım. Fiyatı ne kadardı? iki, üç, üç euro tarzı bir şeydi. Sonra yine böyle kaktüs şeklinde bir kalemlik buldum. Ee, yani kalemlik olarak kullanılabilir. İşte atıyorum banyoda diş fırçası koyulabilir ya da hani başka şeyler de koyulabilir. Bu bayağı ucuzdu. iki euro gibi bir fiyatı vardı. Bunu da hemen görünce kaptım, kaçırmadım. Ee, Tiger'dan çok fazla şey aldım. Şimdi şöyle kutular aldım. Ee, üzerinde güzel e, sözler yazıyor. Bunlar ne için aldım? Ben sürekli yanımda atıştırmalık taşıyorum. İşte badem, e, incir, kayısı gibi. Hani onları böyle çantama poşette koymaktansa ya da çirkin kaplarda koymaktansa bunları koymayı tercih ederim. Ee, o yüzden böyle bir euroydu sanırım bunların fiyatı. bir euro bu, bir euro bu. Böyle güzel kaplar aldım atıştırmalıklar için. Şimdi, şimdi göstereceğim şeye eminim bayılacaksınız. Bir kalem kutusu koleksiyonum olduğunu biliyorsunuz değil mi? Evet, bilmelisiniz. Bilmiyorsanız artık öğrendiniz. Bu kalemlik bir harika. Bakar mısınız? Etiketini çıkartmamışım hala. Ee, ketçap kabı şeklinde ve asıl güzelliği şurayı açınca burada kalem tıraşı var. Çok güzel. Buna böyle ilk görüşte vuruldum diyebilirim. Hemen aldım. Henüz kullanmaya kıyamadım. Sonra bir tane daha kalemlik aldım. Bunu Onur seçti eşim. Bence çok güzel değil ama yani.
<laughs> Böyle muz şeklinde. O da oldukça tatlı. Böyle bunun silikon gibi bir yapısı var. O yüzden böyle kıvrılabiliyor rahatça. Sonra kalemlik aldım ama kalem almadan durur muyum? Tabii ki durmam. Şöyle çok güzel kadife kalemler aldım. Yani kalemlerin dışı o kadar güzel ki dokusu. Şöyle göstereyim size. Dokusu çok güzel. Dışı kadife. Ben çok seviyorum. Henüz bunları da kullanmaya kıyamadım. Ee, bir de böyle daha önce projelerde falan kullandım. Çok fazla soran oldu. Ee, şöyle yazılı kalemler aldım. Bunlar da çok güzel. Üzerinde güzel quotation'lar yazıyor. Bunları da çok beğenerek aldım. Bunlar da işte altı tanesi iki euro gibi bir fiyatı vardı sanırım. Ee, bakıyorum Tiger'dan başka neler almışım. Burası o kadar karışık ki şu anda görmüyorsunuz ama. Ee, evet. Ben şöyle teneke kutulara bayılıyorum. Yani böyle Ikea'ya falan gittiğimde de alırım mutlaka. Böyle güzelse içine mutlaka koyacak bir şeyler bulurum. Bu bir kurabiye kutusuydu. İçinde kurabiyeler vardı. Böyle çok hoşuma gitti dışı. Ee, o yüzden bunu da aldım. İçine belki malzeme koyarım diye. Bakıyorum Tiger'dan başka bir şey aldım mı? Aldım, tabii ki aldım. Hemen şunu göstereyim. Bir bez çanta hastası olarak şöyle bir bez çanta aldım. Çok güzel değil mi deseni? Ben bayıldım. Birazcık yeri ince. Yani ben bez çantada birazcık daha kalın, daha yani e, kalın kumaş biraz daha kullanışlı oluyor. E, ama e, desenine bayıldım. O yüzden aldım. Yazın falan böyle çok güzel olur diye düşündüm. Tiger'dan devam ediyorum. Şöyle bir valiz etiketi aldım. Benim gibi valiziniz siyahsa e, birileriyle karıştırma olasılığınız çok yüksek. O yüzden böyle e, bu benimki yazıyor üzerinde. Böyle buraya isminizi, adresinizi e, yazabiliyorsunuz ve bunu valizinize takıyorsunuz. Bunu da bir euro gibi bir fiyata aldım. Sonra, sonra oradan güzel bir defter aldım. Şöyle. Şöyle güzel desenli, kalın kapaklı bir defter aldım. Sonra bunu Korece defteri yaptım. Evet, Korece öğreniyorum arkadaşlar. Kendi kendime. Ee, Kore kültürüne meraklıyım. Dizilerini ya da K-pop'u çok seviyorum. Ee, hatta hemen yeri gelmişken şunu da göstereyim. Bir de Korece kitabı aldım. <laughs> Bayağı kendi kendime öğreniyorum. Hangul'ı çözdüm alfabelerini. Ee, ama tabii şu anda pek anlamlarını bilmiyorum. Kendi kendime böyle e, çalışıyorum. Umarım birazcık daha ilerletebilirim. Bakıyorum Tiger'dan aldığım başka bir şey var mı? Var. Son olarak bir şey daha göstereceğim. Onun dışında sanırım yok Tiger'dan. Diğer yerlere geçeceğim. Şimdi orada e, Tiger'da do it yourself malzemeleri de var. İşte boncuklar, ipler, o tarz şeyler. Şöyle e, Kutular gördüm. Bunlar ne acaba diye merak ettim. İçinden şöyle kasnak, hatta yapmaya başladım bakın. İçinden böyle kasnak, kumaş, e, ipler e, çıktı ve onu siz e, kasnağa gelip yapıyorsunuz. Hatta ben bundan esinlendim. Kendim gittim kasnak aldım. E, üzerine başka şeyler daha işledim. Onları da ayrı bir video olarak çekeceğim. Şu anda çekiyorum. Instagram'dan paylaştım. Belki görmüşsünüzdür. Böyle iki tane kaktüslü aldım. Bence çok sevimliler. Evet, Tiger'dan aldıklarım bu kadar. İtalya'dan aldığım başka birkaç küçük şey daha var. Onları da hemen göstereyim istiyorum size. Mesela Venedik'ten, e, Venedik biliyorsunuz maskeleriyle ünlü. Her yer maske, gerçekten çok güzel maskeler vardı. Ama ben dedim ki bir do it yourself'ciye e, hazır maske almak yakışmaz. Boyanmamış maske alıp boyamak <laughs> lazım dedim. Şöyle normal maskeler aldım. E, boyanmamış, sade. Üzerini kendim boyarım diye düşündüm. Ama e, İtalya'dan döneli bir ay olmasına rağmen henüz boyamaya vakit bulamadım. Umarım boyayabileceğim. Sonra bunları böyle duvara asacağım. Güzel olur diye düşünüyorum. Güzel maskeler aldım. Sonra... Aa, evet, aslında İtalya'dan aldıklarım bu kadar. Başka birkaç ıvır zıvır daha aldım ama onları da aksesuar bölümünde göstermek istiyorum. Şimdi birazcık daha böyle takı toka e, neler aldım onlara geçmek istiyorum. Evet, ilk olarak gözlüklerimle başlamak istiyorum. Şu görmüş olduğunuz gözlüğü bolca kullandım, bolca taktım. Böyle bir e, annelerimizin, babalarımızın e, havasını veriyor bize. Eskilerden kalma vintage bir hava katıyor. Bunu H and M'den aldım. yirmi beş T L gibi bir fiyatı var sanırım. Çok severek kullanıyorum. Sonra yine bu sezonun çok trendi olan böyle köşeli e, renkli gözlüklerden aldım. Bunu nereden aldım? Adana'da e, çok güzel bir butik var, Style by Elmas diye. E, aşağıda bırakırım isterseniz. Instagram üzerinden satışı da yapıyor. Siz de eğer beğendiyseniz oradan alabilirsiniz. Ben bu gözlüğü de çok severek takıyorum gerçekten. Hmm, bu aralar küpelere takmış durumdayım. Ee, özellikle Mango'nun küpelerine bayılıyorum. Böyle büyük büyük küpelere. Ee, şu küpeleri çok uzun zamandır takıyorum. Bunları Instagram'da görmüş olabilirsiniz, aslanlı. Ee, en sevdiğim yanı bu küpenin ikisinin farklı olması. Böyle birinde e, ay var, birinde yıldız var. Çok sev- severek takıyorum gerçekten. Ee, sonra yine Mango'dan aldıklarım. Aslında hepsini Mango'dan almışım sanırım. Bu ay yıldızlılar var. Bunları da çok seviyorum. Aslında biraz kokoş gelmişti ilk başta ama takınca öyle değil. Gerçekten hani böyle taşlı olmasına rağmen bence çok şık duruyor. Ben bu küpeleri de çok seviyorum. Yine Mango'dan. Bunlar bu arada eski sezon. Yani outlet kısmı, kısmında bulabilirsiniz. Ee, şöyle geometrik küpeler aldım. Bunlar da güzel. Bunlar ama birazcık takması zor. Yani çünkü e, şuranıza geliyor. O yüzden çok düzgün durmuyor. Ee, ama yine de şekil olarak güzel duruyor. Sonra yeni sezondan aldım bir de. Etnik küpelere bayılıyorum. Görünce dayanamadım. Gümüş ve mavinin uyumuna da bayılıyorum. Bunlar Mango yeni sezon. Şöyle göstereyim. Çok farklı. Böyle kabile, o etnik e, havayı hissedebiliyorsunuz bu küpelerde.
Ee, sonra Koton'da, böyle Koton'da çok şey bulmam ben. Ee, ama bazen de çok tatlı şeylere denk gelebiliyorum. Mesela şu tatlı broşlar gibi. Hatta şu fo-, ım, Fox diyecektim. Tilkiliği taktım geçenlerde. Instagram'dan çok fazla soran olmuş. Böyle üçlü şekilde satılıyor. Ee, köpek, fil ve tilkili. Ee, fiyatı da on yedi lira gibi bir şeydi ama metal çok güzel ve çok kaliteli duruyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonra yine Style by Elmas Adana'daki o mağazadan çok güzel bir fular aldım. Ben çok seviyorum. Özellikle baharda bu tarz fularları takmayı. Böyle yıldız desenli, rengi de çok güzel. Şöyle böyle üzerimdeki gibi beyaz tişörtlerle çok güzel oluyor bu fular. Em, son olarak takıdan bir de şöyle iki tane choker aldım. Aslında choker'dan birazcık sıkıldım ama yine de dayanamadım görünce çok hoşuma gitti. Böyle altın rengi, şurada bir geometrik deseni var şu şekilde. Bir de şöyle kalın bir zincir şeklinde var. Bunları da çok beğendim. Aldım. Dediğim gibi choker'dan sıkılmama rağmen, e, yine de hoş durdu. Sonra Yu-, e, H and M'den iki tane şey aldım. Çok kullanışlı. Özellikle bir tanesini çok sık kullanıyorum. Çok güzel. Şöyle bir, e, kartlık. İçine kartlarınızı koyuyorsunuz. Yazın mesela yanıma cüzdan almak istemediğimde kartları içine at, boynuna tak, gez. Gerçekten kullanışlı. Ama şu bence daha kullanışlı. Şöyle bir şey. Böyle zincir var. Gece çantası gibi duruyor ama çok tatlı. Ee, buraya telefonunuzu koyup buraya da kartları koyabiliyorsunuz. iPhone için. Bunu ben taktım birkaç kez. Ee, gerçekten kullanışlı, hoşuma gitti. O yüzden siz de görürseniz alabilirsiniz. Ben bunu, e, İtalya'dan aldım. Çok ucuzdu. Burada, buraya da gelmiş gördüm ama otuz dokuz liraydı sanırım. Yani benim aldığım üç dört euro gibi bir şeydi yani. on beş liraya falan geldi maksimum. O yüzden üzgünüm. <laughs> Evet, aldığım do it yourself malzemelerine geçmeden hemen iki, e, iki değil aslında bir tane şey göstermek istiyorum. Uzun zamandır Doc Martens bot istiyordum. İtalya'da almaya kalkıştım. Hatta bir tane aldım. Sonra tam Türkiye'ye döneceğim gün fark ettim ki ayakkabının ikisi de sağ. İkisi de sağ ayakkabı <laughs> almışım. Ee, sonra koştur koştur tam böyle uçağa gitmeden önce işte onu gittim geri verdim falan filan ama hep böyle bir içimde kaldı, istiyordum o botu. Sonra arkadaşım geçen gün Amsterdam'a gitti. Öyle olunca hemen ona ısmarladım bir tane ve, e, uzun zamandır kavuşmak istediğim Doc Martens botlarıma böylece kavuşmuş oldum. E, birazcık sert, e, şu kısmı özellikle ama, e, hani herkes diyor ki, e, ayağınız bir kere alıştı mı on sene giyersiniz yani. Hani hiçbir şey olmaz. Gerçekten çok dayanıklı bir bot. E, o yüzden çok mutluyum artık Doc Martens'larım olduğu için.
Evet, ıvır zıvır dedik. Tabii do it yourself malzemeleri de aldım. Bu sırada hemen onları da göstereyim istiyorum sizlere. Öncelikle ee, artık böyle yaz yaklaştığı için çok güzel kumaşlar aldım. Şöyle bakar mısınız desenlerine? Harika. Özellikle şu kuş desenliye bayıldım. Hemen böyle görür görmez aldım bu kumaşı. Bununla kot ceketimi süslemeyi düşünüyorum. Ee, bunun bir de beyazı vardı. Bununla da kırlent dikmeyi düşünüyorum. Benim koltuklarım yeşil. O yüzden böyle hani yeşil, yeşil yaprakları var. Güzel uyar diye düşündüm. Bunları aldım. Bakayım başka hangi desenler var. Böyle bir sürü proje var aklımda kumaşla yapabileceğiniz. Böyle küçük yıldızlı var. Çizgili var. Şöyle bir sarı desenli var. Ee, çiçek desenli var tabii ki. Yıldız var yine. Gerçekten desenleri çok güzel. Bunlar böyle metresi on iki lira falan olan kumaşlar ve hani yapabileceğiniz birçok proje var bunlarla. O yüzden ben heyecanlanıyorum. Ee, keşke daha çok vaktim olsa, daha çok şey yapabilsem ama işte elimden geldiğince idare etmeye çalışıyorum. Bir de do it yourself için birkaç tane araç gereç aldım. Öncelikle şöyle bir zımba aldım. Bunu aslında alalı bayağı oldu ama sizinle paylaşmak istiyorum. Bu böyle tık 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 tahtaya falan basabileceğiniz zımbalardan, çok kullanışlı gerçekten. Ben bu kara tahtayı yaparken kullanmıştım bunu. Koçtaş'tan almıştım. elli T L gibi bir fiyatı vardı ama kesinlikle o fiyatı hak ediyor. Çok kullanışlı. Sizlere tavsiye ediyorum. Markası da Rapid. Bir de şöyle sürfile makası aldım. Eğer ilgileniyorsanız do it yourself'le kesinlikle bence edinmelisiniz. Bakın şöyle tırtıklı kesiyor, her şeyi kesiyor. Keçeden hani kumaşa kadar, o küçük çocuk makasları gibi değil yani. Ee, özellikle dikiş dikiyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben bu makası, e, yirmi beş T L gibi fiyat aldım. Ama kesinlikle o da hakkını verdi. Ee, son olarak göstermek istediğim bir aletim daha var. O da matkap. <laughs> Şöyle matkabım var artık. <laughs> Şöyle bir matkabım var. Henüz projelerde kullanma şansım olmadı maalesef. Şöyle göstereyim sizlere. Ama artık böyle biraz daha büyük projeler yapmak istiyorum. Yani mesela kendi taburemi yapayım. Ee, kendi mobilyalarımı böyle sehpa gibi ufak tefek şeyler yapayım istiyorum. O yüzden böyle bir matkap almaya karar verdim. Bunu yüz seksen T L gibi bir fiyata aldım. Black and Decker marka. Ee, hani sordum, yeni başlayanlar için ideal dediler. Her şeyde yapıyor. Vidalamadır, e, e, delmedir. Ee, hem duvarı deliyor hem tahtayı kullanabiliyorum. O yüzden oldukça kullanışlı. Bir de buna, e, ayrıyetten uç aldım tabii ki. Onu da, e, aynı markadan almaya gerek yokmuş. Hepsi oluyormuş. Onu da böyle boş marka aldım. Şöyle. İçinde bakın bir sürü uç var. İşte dediğim gibi vidalamak için, delmek için. Ee, umarım bununla da güzel büyük projeler yapabilirim diye düşünüyorum. Evet, e, son olarak unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum çünkü dediğim gibi burası oldukça karışık. Ha, evet, son zamanlarda, e, English Home'a çok güzel kupalar gelmiş. Bence kupa seviyorsanız kaçırmayın. Ben çok beğendim çünkü. Desenleri böyle çok pastel renklerde ve Güzel gerçekten. Bu kupalar da çok hoşuma gitti. üç tanesi on dört liraydı sanırım. on dört on beş lira gibi bir şey. Bence fiyatı oldukça uygun. Eğer kupa seviyorsanız bence kaçırmayın. Tüm aldıklarım bu kadar. Baktım başka bir şey kalmamış. Gördüğünüz gibi tam bir ıvır zıvır manyağıyım. Ee, bu da benim hastalığım artık. Yapacak bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki alışveriş videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.